Evet, şimdi oğlumuzun yaptığı, bakalım bu tahtalar bir dokunmayla nasıl bir şekil alacak. Evet, sayıyorum. bir, iki, üç, yık. Aa, <laughs> orayı dokun. Olmadı. Bak gördün mü? Olmadı. Olmadı, olmadı.
Dominolardan yaptığımız.
Tahtalardan yaptığımız domino taşları.
Bu, bu taşta evet.
Evet, şek- şeklimiz bu.
Öyle bir şey.
Evet, geç şimdi. Orada elinle güzel yıkacaksın, tamam mı?
Yıkamıyorum.
Ben üç deyince.
İçiyorum.
Hazır mısın? Hazır mısın? Ben üç deyince.
Three, two, one.
üç. Evet.
Yaşasın.
<laughs> Oldu bak, bu sefer oldu. Başladı.
Ha?
Şimdi geç şu tarafa, şu tarafa geç. Dur bak şimdi güzelce dizeceğiz bunu, tamam mı?
Ben öyle değil.
Böyle bak. Tamam mı böyle? Bana bunlar böyle böyle. Sen, ben sana böyle bunları devireceğiz. Yavaş dur.
Ben de bu taraf yapayım.
Hayır hayır, aynen aynen aynen.
O zaman ki gelmeliyim.
Ama şöyle dur. Çok yaklaştırma, devrilmez bu sefer ama.
O abi geliyor. Biraz yukarı. Aa, oraya doğru yap.
Tamam, sen o tarafa yap, ben de bu tarafa yapayım.
Ben de böyle.
Biraz daha dur.
Aa, ben de ben de burada duruyorum.
Orada. O kadar biraz yaklaştır.
Oh!
Tamam, devireceğim.
Duruyor ama düşüyor. Sen de yap, ben yapayım.
Dokunma, sen oradan
Ben tutayım ya bak. Ben de gitmiyorum. Ben döndüreceğim şöyle. Böyle gidiyorum. Ama ben böyle gidiyorum ya.
Sen sen sen
Sonra ben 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 bir şey doğru gidiyorum. Oh,
Devirme. Olmadı ama şimdi. Sen dokun sen. Tamam,
Çabuk çabuk çabuk.
Hayır sen kendi kendi tahtanı al.
Ağzına ağzına.
Bak devirdin gene. Devirme, devirme, dokunma. Devirme, dokunma sakın. Tamam mı? Acele etme.
Okumuyorum ki, sen ciddi biliyorum.
Devirme.
Ben neden diyorum göster.
Devirme, yaklaş.
Böyle
Devirsen de. Hemen yapalım. Heh, dokunma da yaptığımıza değsin bari.
ben böyle yapıyorum. Karıştırıyorum bak kendimi. Ne yaptım bakın. Sen gel. Ben dönüyorum gel.
Ben de geliyorum. Yıkılmasın. Buraya geldim.
Ama orasını çok şey yapma. Birbirini devirmez ama öyle olmaz. Birazcık daha yapıyorum ya, birazcık böyle şekilli gelsin.
Yıkılsın ama.
Çok keskin.
Ne yapacağız? Bu ne? Yılan çıktı galiba.
Bilmiyorum, bakacağız işte.
Daha bitmedi ki bu.
Evet, çok yakın koy birbirlerine.
Ben duvara doğru gidiyorum.
Tamam, o kadar gitme. Dönüyorum bak şimdi ben.
O zaman ben de bir daha dönüyorum.
Sen dönme. Sen de buraya gel.
Tamam. Bunu da alayım. Bunu da alayım. Tamam. Önce bunları koyayım. Ben yapıyorum. Sen şimdi ileriye doğru döneceksin. Oh. Aa, ben gidiyorum şimdi. Bak ne çıktı bakın. Neler çıktı galiba. Ne çıktı tamam, başka bir şey çıktı. Bakın ne yapıyorum.
Bakalım şimdi.
Ben daha benim bitmedi. Sen bitti ama benim bitmedi.
Şunlar yaklaştır birbirlerine. Bunlar şey yapmaz. Bunlar yıkılmaz bak.
Öyle kalsın.
Bak yıkılmaz, görüyor musun?
Git bak.
Biraz yakın yap birbirlerine. Şöyle dönerken de düzgün dön. Bak yaklaştırıyorsun. Biraz daha yaklaştır. <laughs> Hepsi bozuldu.
Dilim pres. <laughs> Bir çünkü sıkıntılamadık.